Sağdan git.
Sussana.
Tamam.
Sağdan gitmek daha mantıklı burada aslında. Şimdi düşündüm de
Hmm.
söylemiştim. Seni ilaçlasam bana kızar mıydın?
Ne yapsam?
İlaçlasam gerçek hayatta kızar mıydın?
Böcek gibi mi yoksa içeceğimi?
Yok, ölecek demek gibi değil. Kafan hoş oldu, bayıldım, bir şey oldu yani öyle.
Neden böyle bir şey yapasın ki?
Belki iyiliğini düşündüm.
Sanmıyorum ya, böyle iyiyim. Bana sor bence böyle bir şey yapmak istediğinde.
Ama kızmazdın bana büyük ihtimalle. Yani arkadaşlığımız bitmezdi. Seviyorsun çünkü beni.
Muhtemelen biterdi.
Hayır.
Şey şey.
Aa, bandaj ne güzel.
Hmm.